Selamun aleyküm dostlar. Gündem açalım kendimize bir sayfa. Etrafımızda neler oluyor? Dünya kaynıyor. İslam alemi kendine zemin hazırlıyor. İsrail'le olan kavgalar, Amerika'nın oyunları, Türkiye'deki sistemin kendine gelmesiyle ilgili çalışmalar. Evet, ben binlerce yıldır bu toprakların kavgasının bitmeyeceğine inanıyorum. Bitmez de. Sistem bu kardeşim. Allah bunu böyle yaratmış. Ayette diyor ki, melekler niyaz ediyor. Yeryüzünde kan dökecek birini mi yaratacaksın? Evet dostlar. Allah diyor ki sizin bilmediğinizi ben bilirim. İnsan fıtrası, fıtratı şecaatli bir varlık. Güçlü, iradesi kuvvetli, hükmetmeye azimli, sahip olmaya gayretli bir varlık. Bu ne demek? Allah-u Teala yeryüzüne halife yaratmış kardeşim. Halife nedir? Allah'ın işini yapan, Allah adına öne çıkan, Allah için yürüyen, İslam devleti kuran, etrafına ahlak, edep, erkan veren, mazlumları, mahrumları koruyan, hayvanata bakan, yeşillere bakan, meyvelere bakan, yani insan yeryüzünün sahibidir. Sahibi olmakla beraber bunun kötü tarafı da vardır, iyi tarafı da vardır. Biz iyi tarafta olmaya çalışacağız. İyi tarafta olmanın alameti nedir? Allah-u Teala kardeşim elçi göndermiş, Cebrail göndermiş, belgeler göndermiş, yaşam manifestosu göndermiş. Buna uyarsanız güzel yaşarsınız. Buna uymazsanız benimle savaş halindesiniz diyor. Benimle savaş halindesiniz diyor. Yani bu ne demek? Ya Allah'a itaat edeceksin ya Allah'la savaşacaksın. İki tane yol var. Bu da Hazreti Muhammed Aleyhisselam, o büyük insanın yaşam örnekleri. Yani Kur'an'ın yürüyen bir canlı türüdür Hazreti Peygamber. Bugüne geldiğimiz zaman gündemi, gündeme odaklanalım. Değerli dostlar, İslam alemi yüz yıldır Batı modernitenin, Batı deccaliyetin, Batı'daki eşkıyaların, Batı'daki canavarlaşan dünyaya sahip olmak isteyen bir Ahtapot gibi bir büyük bir güçlerle savaşıyor. Biliyorsunuz atom gücü elinde olan bu insanlar binlerce insanı bir dakikada öldürdüler. Bunu neden söylüyorum? Bugün savaşların kızışması işte o atom gücünün, nükleer güçlerin elinde olmasıyla ilgili. Bu gücü elinde bulundurduğu için istediği şey, her şeye kendi sahibi olmak istiyor. Güneş benim olacak. Petroller benim olacak. Enerji benim olacak. Su benim olacak. İşte arzu mevut budur. Onun için böyle saftirik bir mantıkla bakmayın. Hakimiyet savaşlarıdır. E bu işi nasıl biz Müslümanların lehine döndürecek? Kardeşim bu güç meselesi tabii üç yüz yıldır çalışan, yüz elli iki yüz yıl çalışan bir teknolojiyle beraber insanlar öne geçmiş. Yani Fatih topları döktürürken o günkü gücün en üstüne çıkarak bu işi bitirmiş. Peygamberimiz mancık kullanarak Yahudiler abluka altına almış. Kılıç kaldırmış. O günkü güç neyse, o günkü değer neyse bunu kullanmış. Demiş ki savaş atmaktır, atmaktır, atmaktır. Yani okla başlayan bir iş bugün füzelere kadar gelmiş ve insanlık bir korku, bir endişeyle şu andaki bu durum ne olacak diye uğraşıyoruz. Ben size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Diyelim ki elli yıldır veya daha da fazla geriye gidelim. yüz yıldır marifetli insan, yani evliyasız kalan bir İslam alemi var. Selefiler, Vehhabiler, yani bakmayın siz bugün Orta Doğu IŞİD örneklerinde var. Evliya düşmanlığı, Selefi mantık aslında Ebu Cehil mantığıdır. Bunun hakimiyetiyle İslam alemi son Niyazi Mısri'nin Limma Adası'na sürgünüyle Osmanlı yıkılıyor. Yani işin odak noktası nedir? Allah'ın işini yapan Allah'ın adamı lazım. Bunu Kur'an-ı Kerim'de Yahudiler bile mazlum olduğu devrede ne diyor? Allah'ım bize katından bir veli gönder. Yani Resul gönder, Nebi gönder, imam gönder, önder, rehber. Ama bu Allah'tan destekli, Allah'tan iş yardım alan bir insan türü olması gerekir. Yoksa kıyamet kopsa manası, gözü, ruhu, gönlü açık olmayan, sezmeyen, yani düşmanın yapacaklarını anlamayan bir grupla, kuru gürültüyle biz bunları yenemeyiz. Onun için biz senelerce Mehdiyet kavgası yaptık. Kardeşim Mehdiyet sistemi olmadan veya işte çıkacak olan Dabbe'nin mücadelesi olmadan İslam alemi öne geçmeyecek. Çünkü bunu Resulullah diyor. Öyle kan akacak ki diyor. Nehirler gibi kan akacak diyor. Neden?
İnsanlar, Müslümanlar ahmak pozisyonunda. Bak, yanlış anlamayın. Ahmak pozisyonunda. Marifetli insan yok. Marifetli insan ne demektir? Düşmanın hilesini bulabilen, çözen. Hacı Bayramlar, Niyazi Mısırlar, Akşemseddinler, bunlar olmadan bu iş olmaz. İlk öyle bunun çıkışını veya bunu bulacağız. Gerçekten marifetli, kerametli, hal sahibi insanlar bu toplumun önüne geçecek. Yoksa herkes boynunu uzatmış, vur. Evet, marifet yok. Marifet nedir? üç yüz kişiyle bin kişiyi yenen Resulullah'tır. Osmanlı'nın gücüdür. Karşıdaki hileyi görendir. Evliyaya danışmadan saraydan çıkmazlardı padişahlar. Ne yapalım? Ne edelim? O derdi ki otur veya yürü veya çık. Haydi bismillah. Onun için dostlar, bir beklentimiz olmalı. Allah'tan bir isteğimiz olmalı. Çok dua etmeliyiz. Marifetli insanlar veya Mehdi veya Dabbe öne çıkarak, toplumların önüne geçerek bu patlayan barutu durduracak, bu dijital dünyanın sihrini bozacak bir insan gereklidir. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler efendim.